Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bugün şifayı iyice kaptığımı anladım. Boğaz ağrısından sonra e, önce boğaz doluluğu vesaire vardı. Şimdi de burun akıntısı başladı. Sabahtan işe gittim. Umarım kimseye bulaştırmamışımdır. Nilhan da okula gitti. Nilhan benden daha iyi durumda. Büyük ihtimal bana geçti. Ben de dün hayatımda ilk defa uzun yıllar sonra on buçuk gibi uyudum. Ve sabah dörtte uyandım. Ee, sonra da uyuyamayacağım diye çok korktum. Çünkü bugün işe gidecektim. Velhasıl e, sonra tekrar uyumuşum. Saat ama beşi geçiyordu herhalde. altıya geliyordu hatta. Sonra neyse sabah sekizde kalktım, giyindim, hazırlandım, işe gittim. Biraz önce de eve geldim. Tekrar üstüme eşofmanlarımı giydim. Ev haline geçtim. Ee, bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum ama bu hastalık dinlenmeden geçmeyecek. Onun farkındayım. Ee, Nilhan okuldan gelmeden birazcık dinlenmek istiyorum. Bir de işin garip tarafı iştahım da yok. Hiçbir şey yemek de istemiyorum. Normalde bu saatte yemek yemem lazım. En son saat dokuza gelirken işte çay poğaça yapmıştım. Ee, sonra da hiçbir şey yemedim. Neyse. Yani anlayacağınız bir hastalık havasıdır gidiyor evde. Hayırlısı diyelim. Ee, ne yapayım ne yapayım nefes bile alamıyorum. Bugün ders anlatırken de acayip zorlandım. Öksürük tuttu sürekli. Neyse ki e, boğaz ağrım geçti. Burun akıntısı belki de geçiyordur. Bir ilaç var biliyorsunuzdur belki içince uyutan e, bu soğuk algınlıkları için. Ondan içmiştim dün de. Belki de o söktü bilmiyorum. Yani e, daha iyi gibiyim. En azından halsizliğim azalmış ama e, burun akıntısıdır, şudur budur, bir de hapşuruk. Böyle anlayacağınız e, <laughs> garip bir durum. Neyse hayırlısı olsun. Yeni yıla hasta girmek istemiyorum. Bu arada ben dün ilk defa evimi toparlayıp yattım. Ee, neresi olursa olsun. Ee, burayı toparladım. Bu halıyı da e, şeyin altından çıkartmak zorunda kaldım koltuğun. Şurası görüyorsunuz bir iz yapmış. Ben onu koltuğun altına yamuldu sandım. O yüzden çıkarttım ama onunla hiçbir alakası yok. Neden öyle olduğu hakkında da bir fikrim yok. Ee, geri sokacağım ama halim olmadığı için çok ellemedim onu dün. Tyson Bey de burada. Yerlerde şöyle ufak tefek e, gübürler var. Şimdi onları inşallah bakın Tyson'ı şuraya bir paspas yayamadım. Onu da halledeceğim aklımda. Ondan sonra robotu çalıştırayım. Biraz sonra çünkü Hakan gelir, öğlen eve geleceğim demişti. Geçenki videomda Nilhan'ın odasını değiştirdiğimi söylemiştim. Bu şekilde yaptım. Yatağını camın önüne aldım. Dolabını da yanına koydum. Çalışma masasını da bu şekilde ayarladım. Nilhan e, odası bu şekilde olduğundan beri odasını, yatağını da bu arada o toplamış. Hiç dağıtmıyor. Dağıttıktan sonra da hemen topluyor. Ona da böyle ufak değişimler iyi geliyor diye düşünüyorum.
Ee, gördüğünüz gibi normalde burası savaş alanı olurdu. Ama e, <laughs> toplayıp gitmiş yavrum. E, ben bile yatağımı toplamadan gittim. Böyle o yüzden mutlu oldum. <laughs> Güzel olmuş burası. E, çekmece işlerine girmeyi düşünüyorum. E, nerenin? Buralara. Burası toka çekmecesi. Düzenli gibi duruyor ama biraz oralarda düzene ihtiyacımız var. Şöyle çorap çekmecesini göstereyim. Burası yine aynı şekilde. E, biraz düzenlenmeye ihtiyacı var. Yani anlayacağınız bugün kendimi iyi hissedersem yapacağım şey bu şifon yeri ve e, Nilhan'ın dolabının içini birazcık düzenlemek. Çok dağınık değil ama elime böyle azken atarsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Sonrasında daha çok e, beni zorluyor, onun farkındayım. O yüzden e, böyle bir düzenleme yapacağım. Ama şu an dediğim gibi biraz dinlenmek istiyorum. Nilhan eve gelmeden ben birazcık dinlendim. Sonrasında bu çekmecelere dedim ya, üçüne girdim. Daha ikisi var. Gireceğimi söylemiştim. Şunlar küçülenler. Bunları bir poşet ayırmıştım. Onun içine koyacağım. Birine vereceğim. Şu da benim oje temizleyicim olacak. Bunlar çok güzel oje temizliyor. Özellikle koyu renk kırmızı ojeleri falan. Kesip kesip kenara koyuyorum. Onlarla temizliyorum. Sizin de aklınızda olsun. Nilhan okuldan gelince bugün ikindi kahvaltısını yetiştirememiş okulda. Ben açım dedi. Ona çorbayla yoğurt koydum.
Ben daha tokum. Buraya şu an girmeyeceğim. Çünkü birazcık yoruldum. Burnum falan da akıyor. Şunları o dediğim yere gidelim. E, iyi oldu böyle baktığımda. Şunu da benim yatak odasına götüreyim. Bunları keseceğim. Dediğim gibi bana e, makyaj, makyaj diyorum. Oje temizleme pamuğu olacak. Yeni bir günden hepinize merhaba. E, bugün günlerden cuma ve ben iyice hastalıktan kırılmış vaziyetteyim. Ve ev aldı başını gitti. Bugün biraz daha iyi gibiyim ama geceleri bayağı bir kötü oluyorum. Şimdi yatak odasındayım. İşten yeni geldim. Elimi, <laughs> elimi yüzümü yıkadım diyeyim, yüzümü yıkamadım da. Ondan sonra burnum yara içinde falan. Dedim ki bir siyahları çamaşır makinesine atayım. Ondan sonra onlar bir yıkansın. Şöyle biraz bir evi toplayayım. Ondan sonra e, baya baya kötü oldum çünkü. Dün akşam öksürükten hiç uyuyamadım. İlaç da kullanıyorum ama herhalde e, birkaç güne geçer diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Annem benim seh diye oturmuş buraya. Evin her yeri dağınık anlayacağınız. O yüzden e, şimdi e, siyahlarla bir işe başlayayım. Siyahları yine iki makine yapacağım. Üstümdekiler falan da var. Bunlar da koyu renk. Ama önce bunları bir yıkayayım. Ondan sonra ikinci makineyi de çalıştırırım. Miloş, pijamalarını giydin mi? Başka siyah bir şeyin var mıydı?
Yok.
Sepetin içine at varsa.
Parmağım.
Niloş'a bir elbise almıştım. İki tane almışım. Birini küçük, birini büyük. Yani büyük dedim, biri tam. Bu iadeye gidecek. Şimdi bunu geri koyayım. Biraz önce gelmiş. Ben bunu fark ettiğimde bayağı bir geç olmuştu. Ee, yani o yüzden bir de bununla uğraşacağım iadesiyle. Ev böyle e, çok dağınık değil. Yatak odası çok dağınık. Birazcık da mutfağımda e, dağınıklıklardan var. Biz öğrencilerimle yılbaşı çekilişi yapmıştık. Ondan sonra iki sınıfla yaptık. Biri böyle bana bir şal almış. Bunu da yıkayacağım. Makineye atacağım. Bu da dün geldi. Dün orada açtım. Sonra tekrar e, şey yaptım. Size de göstereyim. Şöyle diğer öğrencim de bir bere bir de böyle e, oda parfümü almış. Bunu şimdilik böyle koyacağım. Çünkü oda parfümüm e, şu anlık var açık durumda. Bunu da şuraya bir yere böyle koyarım. Sonrasında kullanırım.
Böyle e, güzel oluyor hediyeleşmek. Şimdi ne yapacağım? Çamaşırlar aklımdaydı, onlar e, çıktı. Onlar bir yıkanmaya başlasın. Ara renkleri de yıkayacağım. Bir de beyazlara bakacağım. Onlar ne alemde hiç bilmiyorum. Şunu da kirliye götüreyim. Ondan sonra ben bunu bu arada kullandım bayağı bir. Şöyle bir kokusu değişsin. Bu arada saat altıyı falan geçti herhalde. Bakayım saat kaç? O yedi olmuş. Ben bugün bir çöplerimi çıkartayım. Çünkü kaç gündür çöpleri çıkartmıyorum. O yüzden de evde bayağı bir çöp birikmiş. Her yer ilaç. Ondan sonra kırıntı, pislik, ne ararsanız var, yerler çok kötü durumda. Ben e, şimdi çöplerimi ayarlayayım. Tyson'un kumunu falan temizleyeyim. Onları çıkartayım. Çünkü yarın cumartesi, elim ermezse e, pazar günü de alınmıyor biliyorsunuz. Bütün ev çöp eve döner. O yüzden şu çöplerimi bir ayarlama yapayım. Ondan sonra yemeği de dışarıdan mı söylesem yoksa evde buzlukta bir şeyler var mı ona mı baksam şu an bilmiyorum. Bir bakacağım. Eğer buzlukta bir şeyim varsa dışarıdan söylemeyeceğim. Ama buzlukta boşsa mecburen dışarıdan söylemek zorundayım. Köftem falan vardı ama e, hala var mı bilmiyorum. Bir de iki gün önce falan köfte yedik. Canım aslında hiç öyle şeyler istemiyor ama bir bakacağım. Dediğim gibi ilk önce çöp saati geçmeden bir çöplerimi ayarlayayım. Şimdi ilk mutfaktaki çöpten başlayayım. Burayı halledeyim. Ondan sonra banyoları gezerim. Bakayım burada masanın üstünde çöp var mı? Çöpleri çıkarırken kendimi otel çalışanı gibi hissediyorum. Neyse ki hepsini çıkarttım. Tyson'un kumunu temizledim. Yatak odasında çöp var. Banyoda çöp var. Ondan sonra buranın tezgah üstünde var. Süpürgelerin içini boşalttım. Şimdi robot süpürgeyi çalıştıracağım. Ondan sonra bu mutfak bir süpürülsün. Çünkü kaç gündür diyorum ya, hiç elim değmedi. Bayağı bir batık durumda. Bura hallolurken ben de e, yemek siparişi vereceğim galiba. Nilhan çok istedi çünkü. Ondan sonra lavabonun içinde birkaç bulaşığım var. Onları da makineye dizeyim. Makine inşallah temiz değildir. Makine boşaltmaya halim yok. Yani bir an önce böyle işleri hafifletmeye çalışıyorum. Umarım başarabilirim. Şimdi mutfağı robot süpürgenin çalışacağı hale getirdim. Robot süpürgeyi bir çalıştırayım. Bu mutfak bir e, şeyden çıksın.
Ekranı değişti biraz.
Ha, niye öyle oldu?
Gri oldu.
Onu halledeceğim. Ondan sonra da yemek siparişi vermeye karar verdim. Nilhan çok istedi.
<laughs> Yani pardon, yanlışlıkla oldu.
Hadi al bunu.
Ekran çok değişik oldu arkadaşlar.
Evet, bir saat süren var.
Ne?
Bir saat ya, süreli oynuyorsun ya tabletini.
Hatırlamadın mı? Unuttun mu?
Daha yeni bakıyorum.
Evet, yeni başladım bakmaya.
Yeni başladım. Dört dakika oldu bak.
Hı hı. O kadar değil canım. <laughs> Bu arada ben e, tablet süresini hani kontrolüm dışında, yani şöyle söyleyeyim, e, kontrol ediyorum ama birazcık uzundu. Çünkü evde çocuk çok sıkılıyor. Biz beraber vakit geçirdikten sonra e, o işte oyun oynuyoruz ya da işte boyama yapıyoruz, görüyorsunuz ya. Ondan sonra bir boşluğa düşüyor. Barbie'leriyle falan oynasın diye teşvik etmeye çalışıyordum. Yapmıyordu. Sonrasında e, öğretmeniyle toplantıda konuştuktan sonra artık dedim tabletine süreli bakacaksın. O günden beri kendi almıyor eline. Bugün herhalde özlemiş, bir de hafta sonuna gireceğiz ya. O yüzden böyle şey yapıyor. Dün mesela eline çok azaldı. Ee, gitmiş Barbie'leriyle oynamış. Tabii odanın da içinden geçmiş, o ayrı bir mevzu. Ee, yemekten sonra artık kendini e, yavaş yavaş o kendi frenliyor. Birden böyle elinden alıp şey yapmak da istemiyorum. Çünkü tableti sadece izlemek yerine mesela şu an boyama yapıyor. Ee, bir de tablet kalemi kaybetti. Üçüncü mü ne? Ee, tablet kaleminin hevesiyle yeni aldık bir tane daha. Onunla böyle boyamalar yapıyor. Oyunlar oynuyor. Çok izlemesine şey yani tahammül edemediğim kanallar var ve izletmiyorum. O da izlemiyor zaten. O konuda beni dinliyor. Ee, dediğim gibi şimdi birazcık baksın. Ben de yemek siparişini vereyim. Robot süpürge de o arada bu yerleri falan süpürsün. Hatta yatak odası banyo tarafına da göndereceğim. Sonrasında kendim silerim diye düşünüyorum. Umarım halim kalır. Yemeği de ben yapmayacağım için büyük ihtimal kalır. Yani işlerin neresinden tutarsam o kadar kâr diye düşünüyorum. Bir de şu camı aslında temizlemek var aklımda ama bunu büyük ihtimal gündüz gözüyle yaparım. Şimdi dediğim gibi robot süpürgeyi buraya bir çalıştırayım. O da işlere başlasın. Ben başladım zaten. Ben de tezgah üstünü toplayacağım.
Arkadaşlar o kadar pislenmiş ki mutfak tezgah arası. Arkadaşlar mutfak tezgah arası o kadar kötü olmuş ki anlatamam. Geçen gün gözüme bir yer çarpmıştı. Oraya alayım derken baktım bütün tezgah arası öyle. Bunlar biliyorsunuz kağıt, daha önce söylemiştim e, ya da görmüşsünüzdür videolarımda. Silinebilme özellikleri var. O yüzden gönül rahatlığıyla istediğim kimyasalla silebiliyorum. Şu taraf yağ alıyordu. Hani burasını yağını geçtim. Buraya yağ olmamış. Ama diğer taraflardan böyle bir şeyler süzülmüş. Şimdi bir şu arkası kaldı. Onu yapacağım. Ondan sonra buraları falan topladım, temizledim. Tek tek şunların tozunu falan da aldım. Ondan sonra meyvelerimi yıkadım, yerine koydum. E, bulaşık matını yıkadığım için e, buraya şey yapamadım, anlayın. İki tane bulaşığım vardı. Birisi demliğim, birisi limon sıkacağım. Onları da artık e, bu şekilde oraya kapattım. Şimdi ben siparişin gelmesini bekliyorum. O gelirken de robot süpürge galiba bir yere takıldı, ona bakacağım. Bayağı da yerleri falan süpürdü. Şimdi içini göstersem şaşar kalırsınız. Bomboştu içi. Eminim tepeleme dolmuştur. Ee, onu halledeceğim. Bu video bugünlük bu kadar olsun. Hiç e, beklemediğim kadar uzun, ay, uzun diyorum. Yapmayacağım şeyleri de yaptım bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada uzun zamandır benden video beklediğinizi biliyorum. iki üç gün oldu herhalde atmayalı. Bunu da büyük ihtimal cumartesi günü izleyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.